Sakatlığı şimdi yani benim düşüncem bu.
Ne soru işareti sakatlığı?
Ben sakatlığının soru işaretinin olduğunu düşünüyorum.
Soru işareti falan değil. Adam sakat ya.
Adam sakattır bu arada, ben oradaki doktor değilim. Sadece sakat bir yarışmacının üzerine basarak 25 parkurda oynamasını da ayrıca yanlış buluyorum açıkçası. Fikrim bu yönde yani.
Hayır, yanlış buluyorsun, adamın sağlığı açısından mı yanlış buluyorsun? Ben senin şeyini anlayamadım ki.
Evet, adamın sağlığı yani doğru. Şimdi
Ogeday'a mı çok üzüldün? Sen onu mu dert ettin? Yazık Ogeday mı diyorsun? Ne Ogeday'a mı üzüldün sen? Senin konun o mu şu anda?
Ogeday tabii sağlığına dikkat etmesi gerekir bence.
Onu demek istiyorsun orada sen? Benim şu anda senin bu söylediğinle ilgili soru...
Dikkat etmesi gerekir abi. Ogeday sağlığına dikkat etmesi gerekir. Sakat sakat 25 maça çıkmasın daha iyi yani.
Ben sana söyleyeyim, senin şu anda söyleyeceğinin doğruluğuyla ilgili soru işareti var şu anda.
Efendim?
Şu anda soru işareti var bende. Senin şu söylediğinin samimiyetiyle ilgili.
Hayır.
Ogeday'ın sağlığını düşünmüyorum ben senin.
Hayır abi, şunu düşünüyorum ben. Benim için Ogeday'ın ismi önemli değil. X bir şahıs da olur. Sakat bir yarışmacının üst üste parkura çıkmasını siz sağlıklı buluyor musunuz?
Ben anlamadım. Sen şu anda... Ben o zaman konuşmayı yanlış anladım. Furkan sen İhsan, ben İhsan'a bir verebilir misin?
Tabii vereyim.
<laughs>
<laughs>
İhsan yardım et.
Abi duyuyordum abi, buyur.
Furkan şey mi? Ya Ogeday'ın sağlığı için mi çok üzüldü? Onun için mi konuşuyor acaba şu anda?
Yani sağlığı için üzüldü mü bilemem tabii de biz aslında Ogeday'ı sakat sakat oynaması konusunda eleştirmiştik.
Onun endişesi yok mu soru işareti? Neymiş soru işareti?
Geçen gün de eleştirmiştik. Yani doktor oynama raporu veriyor. Ogeday niye buralara çıkıyor? Çünkü bireysel geliyor. Sen kendini dinlendir diye bir telkinde bulunduk biz aslında Ogeday'a.
Peki tamam da soru işareti ne buradaki?
Buradaki soru işareti bence yani şu: Ogeday'ın burada riske girmesi.
Soru işareti.
Yani Ogeday bu riske niye giriyor? Yani bireysel performanslar yakınken bu kadar kendisini niye zora sokuyor? Bunu geçen gün konuştuk ama bugünkü konuşmadan kastetmiyorum abi.
Tamam bilmiyorum, ben mi yanlış anladım anlamadım. Yani soru işareti bu şu gibi anladım ben. Yani Ogeday'ın sakatlığının gerçekçi olup olmaması ilgili bir soru işareti gibi anladım.
Yok, onunla ilgili bir soru işareti olamaz abi. Onunla ilgili bir, yani gerçekçi olup olmamasıyla ilgili bu zaten bizi de aşar. Yani oradaki doktoru da başka bir yere taşımış oluruz yani böyle bir şey söylersek. Oradaki sakatla ilgili ben Furkan'ın öyle bir şey dediğini yani bilmem, önümde